Ben sadece bir dakikalık bir olay olarak e, ancak bu eylemlere katkıda bulunabildim. E, yani
O geceyi anlatabilir misin bize Sabri Bey?
o gece e, Sayın e, Başbakanımız e, Binali Yıldırım açıklamayı yapar yapmaz üç dakika içinde kardeşlerimle birlikte evden çıktık ve en yakın eylem yapabileceğimiz yere gitmeye çalıştık.
Cumhurbaşkanımız.
Lakin ulaşım tamamen durduğu için gidemedik.
Nereden geldiniz efendim oraya?
Ben Pendik'te oturuyorum ve Pendik'ten yola çıktım. İlk önce e, Kartal Köprüsü'nde e, ilk eylemimizi gerçekleştirebildik. Ama tek başımaydım. Bir manga asker vardı, bir de askerlerin komutanı vardı.
Hı hı.
Yapabildiğim tek şey komutanı çağırmak ve bu yaptıklarının tamamen hukuksuz olduğunu, Emasya protokolünün en az dört yıl önce iptal edildiğini söylemekti. Askerlere de birebir olarak anlattım. Kendilerine verilen hukuksuz emirlere uymamaları, bu yaptıklarının anayasal ve yasal olarak suç olduğunu söyledim. Komutan daha sonra bana kim olduğunu, komutan çıktı ortaya ve e, hakarette bulundu. Ben de e, komutana e, biber gazıyla karşılık verdim iki defa. Daha sonra baktım kimse yok eylem yapan ve en yakın eylem yapabileceğim yer olarak köprüye doğru gitmeye çalıştım. Yoldayken Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklaması geldi. Gece e, on iki otuz gibiydi. Ondan sonra yollar daha da kalabalıklaşmaya başladı. Lakin Pendik'ten e, Üsküdar'a varmamız bir buçuğu falan almıştı. İşte bir buçukta köprüye ulaşabilmek için e, bağlar başından yukarıya doğru çıkıyordum. O arada elimde sadece üç tane taş vardı. Belki bir köpek gelir falan atarız diye. Lakin o anda tanklar ateş ederek geldiği söylendi. E, ben bir ateş sesi duymadım ama e, elimden gelen tek şey üç tane taşla yani bu tanka karşılık vermekti. E, tanka işte taşları attım ve dur işareti yaptım. Lakin e, tank durmadı. E, beni ezeceğini anlayınca tankın orta açıklığına yattım. Allah'a şükür e, ilk tanktan kurtuldum. Lakin kafamı kaldırdım. Yani tank ilk önce bir üstümde durdu, duraksadı. Ezip ezmediğini bir vicdani kontrol yaptı belki. Ee, sonra bastı gitti. Ben de ayağa kalktım. O arada ikinci tank geldi. Ee, ikinci tank gelince sağa kaçmaya çalıştım.
Kaçamayacağımı anlayınca tekrar tankın ortasına yatmaya çalıştım. E, lakin ikinci tank kolumun üstünden geçti.
Tanklar konusunda bilgin var mıydı? Oranın boş olduğuna dair. Hani onları biliyor musun?
Yani savunma ve havacılık konusunda meraklıyımdır.
Meraklısın. Onları daha önceden araştırmıştın. Peki.